Sosyal medya fenomenleri Danla Bilic ve Reynmen birbirine girdi. Dolar ve altında yaşanan dalgalanmalar sonrası birçok ünlü isim konu hakkında paylaşımda bulundu. Şarkıcı Reynmen ise "Dolara laf edip asla link bırakmam mesela" sözleriyle atıfta bulundu. Bu paylaşım sonrası Danla Bilic, "Niye dolar çıktıkça influencerlara saldırıyorsunuz? Markete gidip bağırıyor musunuz? Dolar on iki oldu, kapatın burayı diye sözleriyle karşılık verdi. Danla Bilic'ten Reynmen'e karşı atak. Danla Bilic, Merkez Bankası faiz kararı sonrası rekor üstüne rekor kıran dolar hakkında peş peşe paylaşımlarda bulundu. Reynmen ise "Dolara laf edip asla link bırakmam mesela" sözleriyle sert çıktı. Bu paylaşıma sessiz kalmayan Danla Bilic, "Niye dolar çıktıkça influencerlara saldırıyorsunuz? Markete gidip bağırıyor musunuz? Dolar on iki oldu, kapatın burayı diye ifadesini kullandı.